Merhabalar sevgili seyirciler. Bir Miray ile Mucize Algısı programına da hoş geldiniz. Hatırlayacak olursanız bir önceki programımızda da, bundan önceki yayınlarımızda da çok sevgili konuğum Sayın Suna Selçuk'u ağırlamıştık. Kendisi yine burada karşımızda, anlatacakları gerçekten heyecanla bekliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, tekrar hoş bulduk.
Sizi görmek çok güzel.
Aynı şekilde bilmukabele. <chuckles> Ah, çok teşekkür ederim.
Yine harika görünüyorsunuz. Evet.
Gençlerin içinde birazcık kendimize bakalım dedik.
Estağfurullah, zaten öyle.
<chuckles>
Yani biliyorsunuz sadece büyümek var. Ee, yaşlanmak yok.
Yaş almak var sadece. O kadar.
Evet, yaş almak var. Aynen öyle.
Takvim yok, ilgilenmiyoruz.
<laughs> Evet, heyecanla bekliyorum.
<chuckles>
Bir e, anı daha vardı.
Ha, öyle mi?
Hatırlıyorum, notumu almışım, unutmadım. Evet.
Maşallah. <chuckles> Yani şöyle, eee, özür dilerim.
<laughs> Onu Estağfurullah.
Şimdi, eee, tabii pek çok şeyler yaşıyoruz ama dediğiniz gibi bazı şeyler biraz daha insanın, eee, k kendisinde de eğitmende de fazla yer edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bir danışanımın da ilişkiler üzerine, ikili ilişkiler, işte aşk, ııı, sevgi, evlilik gibi sıkıntıları vardı.
Hı hı. Hı hı. Genelde bu şekilde geliyor değil mi? Çünkü blokajlar hep bu yönlerde.
Şimdi tabii, eee, bakın bir kere karmik yük, karma yükleri çok etkiler bizleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani insanları, anne ve babalarımızın yedi kuşak atalarından gelen D N A'larımıza kodlanmış karmik yükler, eee, tabii ki yaşam alanlarımızı etkiliyor.
Hı hı.
Eee, bilerek ya da bilmeyerek, eee, kendi, eee, negatif düşünce formlarımız bize blokaj yaratabiliyor. Çe-, hayatımıza girmiş çıkış, çıkmış kişilerden alabiliyoruz.
Hı hı.
Eee, ilişkilerle ilgili, eee, tabii ki, eee, bir hayli çalışma yaptık.
Hı hı.
Bir danışanla, eee, bayağı, eee, bu konu üstüne eğildik.
Hı hı.
Kendisinde olan sıkıntılı, problemli, eee, yerleri bulduk.
Hı hı.
Oraları şifalandırdık. Bir süre sonra, eee, evleniyor haberini aldım.
Uy, harika. Bundan daha iyi nasıl olur?
Çok da mutlu oldum ama her zaman söylüyorum, hiçbir şeyi kendime atfetmiyorum, adletmiyorum.
Hı hı.
Bu tamamen, eee, Allah'ın izniyle olan bir şey. Biz kanalız.
Hı hı.
Benim bir hocam vardı.
Aynen. Hı hı.
Eee, ben de ona işte teşekkür etmiştim. Hani beni yolunda güzel eğittiği için falan.
Hı hı.
Bir gün bana dedi ki, ben sadece kanalım.
Hı hı.
Hiçliğini unutmayan kanal, kanal olamaz. O kadar hoşuma gitti ki bu söz.
Değil mi? Tabii. Tabii.
Eee, onun için de, eee, naçizane kanal olmaya gayret ederek çalışıyorum.
Hı hı.
Ama sağ olsun gelenler de, danışanlar da işte kendini biliyorsa,
Hı hı. Hı hı.
Tabii.
Seçimini yapıyorsa zaten.
Ve farkındaysa. En önemlisi.
Aynen ve farkındaysa, ııı, sistem çalışıyor.
Çünkü bakış açılarıyla alakalı.
Bu bir gerçek.
Aynen. Değil mi? Değil mi?
Sistem her zaman çalışıyor.
Peki bu yolda size en çok ilham veren olay, kişi ne oldu?
Bana ilk ilhamı veren, eee, yengemdir. Bundan önce bir yayında da bahsettim. Kendisi Türkiye'nin ilk Reiki Master'larındandır.
Hı hı.
Eee, o da Bursa'da yaşıyor, dayımın eşi.
Hı hı. Ona sevgilerimizi yolluyoruz buradan.
Eee, yengecim, canım benim.
<chuckles>
<chuckles> Eee, ilk ilhamı ondan aldım. Çünkü şöyle bir şey, ilk Reiki seanslarını bana o yaptı. Yani ben onda deneyimledim.
Çok, çok güzel.
Eee, hep onunla sohbet ederdik zaten karşılıklı.
Hı hı.
Eee, ondan sonra da, eee, ilk eğitmenimle zaten, eee, başladık çalışmalara. Ama dediğim gibi ilk ilhamı, ilk ışığı yakan, kibriti çakan, eee, canım yengoşum.
Hı hı. O oldu. <chuckles> Ne güzel aile bağları işte bakın onun da mesela olması tesadüf değil, ailenizde olması.
<chuckles> Hiçbir şey tesadüf değil ki.
Hani biraz daha böyle büyük bir çerçeveye hani bakış açısını genişleterek baktığımızda plan o kadar mükemmel işliyor ki.
Tabii. Plan işliyor.
Yani evet, şu an burada olmamız, bunları konuşuyor olmamız, bu dahi evet ve bu dahi katkı oluyor.
Biz resmin şu kadarını görüyoruz. Resmin bütününü, evet. Hiçbir şey tesadüf değil.
Bu dahi bütünün hayrına oluyor. Çünkü niyetler belli.
Mutlaka, mutlaka.
Niyetler temiz, arınmış, saf, en yüksek hayrına diyoruz.
En önemlisi o zaten. E, zaten Reiki öyledir. Yani, eee, saf ve temiz niyetle, eee, bütünün en yüce hayrına çalışır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Zaten onun harici çalışmaya kalkanı sistem kabul etmez.
Değil mi? Bir yarayı ne iyileştirebilir ki?
Mümkün.
Zaten saflık ve temizlik olması lazım. Mutlaka olması şart.
Mutlaka, mutlaka. Tabii ki.
Yani en ufak bir şüphe, en ufak bir endişe olmaması gerekiyor.
Hayır, kesinlikle şüpheye yer olmayacak.
Evet.
Zaten, eee, Allah'a teslim oluyorsunuz.
Evet.
Şüphecilik, üst önüne sınır koyma, koşul koyma, eee, bu tür kodlamaları yapmıyoruz.
Değil mi? Acaba mı demek dahi engel.
Hayır, acaba mı bile dediğinizde o bile engel ve blokaj oluşturuyor.
Evet, evet.
Siz niyetinizle çalışırsınız, zamana ve evrene bırakırsınız, teslim edersiniz.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
İşte teslimiyet duygusu, ııı, ve burada, ııı, tamamıyla devreye giriyor.
Devreye giriyor. Evet, çok güzel anlattınız. Eee, bunun tabii detayları da vardır, eee, nitekim. Ben, eee, farklı bir, eee, şeye geçmek istiyorum. Şimdi farklıyım dediniz.
Buyurun.
Eee, bu farkınız nedir uygulamada, Reiki uygulamada, Reiki eğitimde?
Hıı. Tabii, bahsedeyim.
Eee, çünkü kendinizi daha kendiniz gibi hissettiğiniz bir şey bu fark dediğimiz, yoksa tabii ki, eee,
Ha, bakın üstünlük meselesi değil, kesinlikle.
değil. Hı hı. Yani onu demeye çalıştım o konuda.
Eee, asla, kesinlikle değil.
Ama siz kendinizi tamamen hakim hissettiğiniz için farklısınızdır.
Bütün
O, orada.
Bana göredir o, öyle söyleyeyim.
Hı hı, tabii mutlaka. Bunu hani, e, ben merak ediyorum açıkçası.
Hani o da neden? Ç eee, estağfurullah, hayır, o da neden? E, kendim pek çok deneyimden geçtiğim için kendi hayatımda, onun için de çalışırken de bu yola girdiğimde de ben kendime bir söz verdim.
Mutlaka. Tabii. Hı hı.
Dedim ki, eee, ister danışanım olsun, ister öğrencim.
Hı hı.
Hem kendi deneyimlediklerimde paylaşacağım, hem öğrendiğim her şeyi, bilgiyi kısıtlamadan, tabii onların, eee, şeyine göre, eee, böle böle, tabii hepsi bir anda zaten olmuyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben seanslarımda şöyle bir şey uyguluyorum ve herkese, eee, baştan söylerim.
Hı hı.
Benimle çalışacaksınız. Yani birlikte çalışacağız.
Hı hı.
Şimdi siz herhangi bir şifada da belki sizin tekniklerde de vardır.
Hı hı. Hı hı.
Gidersiniz, eğitmeniniz, işte hocanız size seansı yapar, eee, olay biter.
Hı hı.
Bir dahaki seansa kadar. Ben içine çekmeye çalışıyorum. Neden? Kendileri de farkındalıklarını artırsınlar.
Hı hı.
Kendileri de olayın içinde olsunlar. Mesela, eee, bir problemle özellikle ne bileyim bu hastalık olur, psikolojik olur.
Hı hı. Aslında bir anlamda bağlantıya geçtiğiniz zaman bir bütün haline gelmektir.
A bütünleşmek, evet.
Hı hı.
Eee, onu atıyorum size sekiz seansta çözülecekse ya da beş seansta çözülecekse onunla birlikte olduğumuz zaman o da yapması gerekenleri yaptığında bunun üçe düştüğünü görüyor ya da dört seansa düştüğünü görüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve birlikte neler mümkün?
Aynen, onlara da diyorum birlikte neler mümkün, niye mucizeyi sen de yaşamıyorsun ve yaşatmıyorsun?
Birlikte. Evet, birlikte neler mümkün? Evet. Tabii.
Mesela onlara, eee, bol nefes çalışması yaptırtırım.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ondan sonra ödevler veririm. Şöyle ödevler, şimdi hepimizin bir aura alanı var.
Hı hı.
Eee, bu auraları illa Reiki'ye uyumlanmaya gerek yok.
Hı hı.
Başta böyle pratikler var, egzersizler.
Hı hı.
Kendi enerjilerini hissetsinler, fark etsinler diye.
Hı hı. Hı hı.
İşte avuçları birbirine sürttürme, arada yay varmış gibi o enerjiyi hissetme, aura alanını hissetme, ondan sonra auralarını tarama, şifalandırma, ışık masajı, eee, aura, aurayı koruma altına alma, bir takım renklerle işte tüplerini indirmeyi, eee, olumlamalarını vermeyi, sabah kalkarken ne yapacak, gece yatarken ne yapacak?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bunların da sebepleri var. O yüzden şimdi neden sabah kalktığımızda veya işte akşam uyuduğumuzda yapıyoruz bunları? Belli bir frekans, e, ve boyut, e, durumları sebebiyle.
Tabii, şim çünkü neden? Bakın hiçbir çalışma yapmayan, yani ne meditasyon olsun ne topraklama olsun hiçbir şey yapmayanın frekansı kişinin aşağı yukarı üç yüz civarındadır.
Hı hı. Hı hı.
Yapmaya başladıkça bir takım çalışmaları bu dört yüz ve üstüne çıkar.
Evet.
E zaten evrende titreşim çok yüksek. Çok farklı boyutta enerjiler var.
Hı hı.
Onun için titreşiminiz çok aşağıda kaldığı zaman bir kere otomatikman zaten bağışıklık sisteminiz çöküyor.
Hı hı.
En basitinden.
Evet.
Ve pek çok enerjiye maruz kalıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu nazar bile olabilir. Atıyorum sen, ben hani basitlerden gidiyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Onun için de mesela gece uyurken e, auramız çok serbesttir. İşte yatmadan aurasını kapatmayı, Kalktığında tekrar şükürle kalkmayı, gülerek kalkmayı, kapısından çıkmadan tekrar aurayı kapatmayı, niyetini yapmayı, ışığını indirmeyi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle birtakım ödevler veriyorum, niyet çalışmaları veriyorum.
Hı hı. Burada hep, eee, şu da fark ediliyor mu?
Hı.
Eee, ben anlattığınızda, eee, istinaden ve bildiklerime istinaden söylüyorum.
Estağfurullah.
Aslında burada amaç kişinin kendine, yani mutluluk ve sevginin aslında zaten içeriden kendisini, hani dışarıya bu konuda dışarıdan gelecek olan bir şeye, eee, bağlı değil bu.
Ö kendisinde olduğunu keşfetmesi. İşte, diyorum ki, yani, bakın bağımlılık yaratmayacaksınız.
Evet.
Bu ben ya da başka bir eğitmen ya da başka bir şey.
Ve evrenin bir uyumu var çünkü.
Her şey bir uyum içerisinde gidiyor.
Evet.
Siz kendi çalışmalarınızla kendi özgürlüğünüzü bulup, kendi içinize, özünüze dönüp kendi korumanızı yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Kendi bilincinizi yükseltirsiniz, frekansınızı yükseltirsiniz.
Zaten benzer frekanslar da birbiriyle uyumlanıyor ve aynı noktada buluşuyorlar.
Aynen ve birbirinize de, eee, benzerleri gelmeye başlayacaktır artık karşınıza.
Evet. Evet.
Eee, ve işte reiki seansı yapıyorum. Meridyen şifa, ııı, eğitimi almıştım.
Hı hı.
Onu yapıyorum. Karma yüklerini tarıyoruz kişilerin.
Hı hı. Hı hı.
Eee, beden aura taramasını, çakra ölçümlerini yapıyoruz. Mesela seanstan önce çakralarını, eee
Hı hı. Bir yeriniz var mı bunun için uygulama yaptığınız peki? Yoksa hani belli dönemlerde toplandığınız işte bir alan mı var?
Eee Ya, o kişinin, eee, tercihine göre kimisi, hani, daha çok bire bir isteyenler daha çok, hani, onun için de, eee, danışanın, eee, şeyine göre, tercihine göre o şekilde çalışıyoruz.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Anladım, harika.
Yani gerekirse onunla birlikte evinde çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, bunun kolaylıkları da var.
Artık duruma göre.
Evet, daha neler mümkün bakalım.
Evet, evet.
Birlikte neler mümkün. Beraber de çalışmak isterim İnşallah.
Ay, çok memnun olurum, çok mutlu olurum.
Ben <chuckles> ben de aynı şekilde. Evet, bütünün hayrına olsun.
Hepimizin en yüce hayrına olsun inşallah.
İnşallah öyle de oldu. Şükürler olsun.
Evet, öyle de oldu. <chuckles>
<chuckles> Bir programımızın daha sonuna geldik. Evet, gördüğünüz gibi muhabbet akıyor. Konu konuyu açıyor. Biz daha sonra devam edeceğiz. Siz merak edenler de Suna Hanım'a, e, ulaşabilirsiniz. Kendisinden seans alabilirsiniz. Çok katkı olacağına eminim. Buna inanıyorum. E, sizi, size sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.